Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore serisi, Hardcore serisi oynuyoruz. Ve şimdi odun kazarak başlıyoruz arkadaşlar.
Bakayım ne isteyeceğim.
Arkadaşlar hardcore ne bilmeyenler için arkadaşlar şimdi ee, ne denirse nasıl he arkadaşlar ölünce bir daha doğamıyoruz arkadaşlar.
Bakayım ne Kaç gider?
O yüzden şimdi odunu kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlıca ev yapalım. Arkadaşlar çok kötü oynadığım için çok da kötü oynamıyorum da şimdi. Yalan olmasın.
Ya. Yok yok
Odun kazalım, bir köy arayalım da ondan önce bir koyunu öldürelim de. Aa, ne yapıyorum?
Koyun mu inek mi?
Şimdi arkadaşlar hemen buradan çalışma masası yapıyoruz. Sonra da ne? Ne oluyor lan? Evet. Git. Şimdi arkadaşlar gidip biraz koyun kesip yatak yapmam gerek. Geceyi hızlıca atlatamazsam öleceğim bir gün. Hemen çıkalım. Allah. Ne oluyor lan? Ee, şimdi ben hala niye odun kazıyorum burada? Koyun lazım. Koyun bulur bulmaz keseceğim arkadaşlar. Sonra bir kendime ev falan yaparım. O yüzden şu anda koyun bulmam gerek. Oradan sonra madene ineriz büyük ihtimal. Ama köy yok gibi. Koyun da yok. Şansa bakar mısınız? Aa! Oha! Ben niye balta yapmıyorum ki? Bataklık gördüm. Arkamda bataklık vardı. Bir türlü vuramadım. Sakat gibi vurdum. Lan, bataklık değil mi? Yanlış bilmiyorsam bataklıktır. Ne oluyor? Aa, karnım aç, hayır. Açlık sıkıntısı. Bana iki tane daha koyun verebilir misiniz kardeşim? Sonra ben gideceğim buradan. Yerin altında da yatarım, onda sıkıntı yok. Ee, güzel var. Şöyle çıktık. Köy. Aa! Köy. Arkadaşlar şimdi köyü bulduk.
Köye gidiyoruz. Koyun. Köyü buluyorum, koyunu görüyorum. İnşallah şey vardır ya, madencisi vardır şey ya. Dur. İnşallah madencisi vardır köyde. Bir sürü demir eşya bulurum. Gideyim. Ne? Ver yüzeyim ya. Bana yemek lazım. Burada inşallah saman vardır. Saman bulamazsam kötü olur. Fırın demeye de üşeniyorum. Ne yanlışlığımız bu? Tamam iyi. E, çiğe gitsin. Ben niye çiğ yemiyorum? Aa saman tamam. Tamam, demir golemi şimdi keseriz. Madenci de hemen şurada. Oraya şimdi gideriz. Tam da köyün olduğu yere doğru gitmiş. Hayır, tamam. Şunları kırıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Alınmıştır. Evet, hemen şunları şöyle burada çevirelim. Çok fazla yok ama bu bize yeter herhalde. Bakayım ne kadar çıkacak. Ee, neredeki ekmek? Bir şuradan yapayım ya. Aha geldi ekmek. Şu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar ekmeği yapalım. Dur lan. Tamam. Yaptık. Şimdi hemen şuradan bir tanesini yiyelim. Bir gece olsun uyuyalım. Sonra da aa, madenciyi unuttum dur. Madenciyi alalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Şimdi madenciye gidiyorum arkadaşlar. Allah. Tamam geldim. Çok da bir şey yok. Tamam olur. Ekmek. Bir tane daha ekmek. Kese. İyi tamam. Kullanabilirim. Sen bir gider misin gözünü seveyim. Tamam bir de demir kazma. Tamam iyi ya. Çok da kötü bir şey çıkmadı. Orada at şeyi falan çıktı. Onlar zaten gerekmiyor. Belki kullanabilirim ama sonradan. Hemen şu şekilde. Yemekleri şuraya alalım. Şu çöpleri de şuraya boşaltalım bari. Boş yere gitmesin. Benzine de gerek yok. Demir sen ne veriyorsun? Ee, yok. Hiçbir şeyim yetmiyor arkadaşlar. Hemen girelim şuraya.
Kömür zaten yani köylerde bir şey olmasını beklemiyordum arkadaşlar. Şunları kap, kap ne oluyor? Allah! Lag girdi. Heh tamam. Dur. Oha! Dur. İçeriden kapanıyor. Açık mı kalsın? Kim geldi lan? Oha! Kapattım. Niye kaç saattir kapatmayı deniyorsam bilmiyorum da. Hmm, patates alırım. Şöyle. Yedi. Topla. Arkadaşlar nasıl hızlı topluyoruz? Ben hiç bilmiyorum da. İki tane kese. Bunu sonra alacağım. Bir sarı yatak alalım. Bye. Şimdi şuraya da bakalım. Hmm, tamam. Şunları bir alalım da. Dur. Elmaları da alalım. Aldık elmaları. Yani işimize pek yaramaz. Gerçi yarar ya yemek için. Şimdi birazdan hatta köylülerin evinden biraz kaçak taş toplamam gerek. Tamam yeter bu kadar. Sonra buradan hop diye üste çıkalım. Sonra hemen kendimize çubuk yapalım arkadaşlar da.
İsmail Orta.
Sonra buradan bir e, şöyle balta yapalım. Baltadan sonra bir de kılıç yapalım. Tamam. Zaten demircine şey çıktı. Demir şey. Tamam bir aşağı inelim. Ne oluyor? Ama terim çıldırıyor. Buradan bir gidelim. Şimdi, şimdi abicim ben bu evi iki katlı sandım. Ne? Ben iki katlı. He doğru. Unutmuşum. Bu evin kapısı az önce biraz bug'lıydı. O yüzden o ev, evle pek ilgilenmeyeceğim.
Sen sen liderlikte var mısın?
Şimdi arkadaşlar hemen teknik ne yapalım? Ne yapacaktım ki ben ya? He, meşale kazabilirim. Dur. Su kapıyı kapatayım. Heh, meşale kazacağım arkadaşlar. Niye köyden kazıyorum?
Yani ben gece olmasını bekliyorum kaç saattir köyde de. Şimdi bir yere gideceğim, gece olduğunu fark edeceğim. Bu nasıl bir saçmalıktır, gözünü seveyim. Üstte bir yer daha var, oraya çıkacağım şimdi arkadaşlar. Çıkıyorum. Ne var burada ya? Bari bir şey yok. Şurası maden herhalde, oraya da gideriz. İyi görmedim de oraya da gideriz herhalde. Şimdi gidiyoruz. Tamam, hasar yemedim. Şuna hiç hasar yemedim, onu fark ettim. Demir golem gel buraya. Bedrock'ta herhalde üç blok yükseklikten vurabiliyordu. O yüzden Bedrock'ta ben bundan korkuyorum. O yüzden bir, iki, üç, dört, tamam. Gel. Gel. Bu dörtten de vurur şimdi. E dönmesene. Tamam, öldür. Gece oluyor değil mi? Hızlıca kes. Kes. Öl. Öl. Aa! Gece oluyor. Niye bu kadar korktum? Sadece kapıyı kapatıp yatacağım. Tamam, yattım. Dur. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Şimdi zaten şey olur. Hmm. Artık olacak mı gece? Tamam, artık oldu. Uyuduk. Şimdi başarım da gelir zaten. Niye başarım gelmedi? Hileciler ya. Başarım ya. Zombi falan doğmamış. Ne oluyor? Niye gece oluyor? He, sabah. Buraya bakınca sabah, buraya bakınca gece gibi gözüküyor. Size belli oluyor mu bilmiyorum da çok bende çok belli oluyor. Şurada maden varsa oraya gideceğim. Yanıma yatak al. Ya, ya, tamam yanıma. Yanımdaki yatak varmış yanımda. Buraya kadar ben niye tekine yapmadım? Bari yapmayayım, boş ver. Muz, ne yapıyorsun? Şuradan bir nefes alalım. Yanda da arkadaşlar karakterimiz var. Hop. Hoppa. Fantastik hareketler yaparken şimdi boğulan gelip de bizi boğmasın. O yüzden hızlıca keseye bir şeylerim koyabilirim aslında. Az önce aklımda şey geçiyordu arkadaşlar. Ee, ölünce kesedeki eşyalarımı rahatça toplayabilirim ama ölünce bir daha doğamayacağımı hatırladım. O yüzden şu anda madene inmek istemiyorum. Hayır, ben kalkan yapmadım. Hayır. Çalışma masamı yanına, yanıma almalıydım. Ben niye kazmamı attım, dur. Yanlış tuşa bastım. Hayır, yenisini yaparız abi. Onda sıkıntı yok. Hızlıca kendime bir kalkan yapayım da.
Ne? Kalkan niye yapamıyorum ben? Bir demirim yok. Ana. Benim demirlerim he. Çok korktum. Al şunun içindeki demirleri. Ne oluyor? Dur. Şöyle. Heh, tamam. Bir de demir kılıç yapalım. Artık sen çöpsün. Sen buraya koyuyorum. Şimdi sizlere buraya koyuyorum. Sen gel buraya. Sen gerekli olduğun için seni hemen böyle dur lan, diğer elime alayım. Baltayla kırayım. Maden bulup elmas bulmam gerek arkadaşlar. Crafting table'ımı aldım değil mi? Evet almış. Neyse arkama bakıyorum. Yani envanterime bakmak yerine. Şurada bir yer var bence. Gidip bakacağım. Nereden bildim ama? Buradan bahsetmiyorum. Çaktırmayın. Gelmez olaydım. Ben burada yüz... Aa! Öleceğim kesin. Tamam dur. Kalkanım var. Onu unutmuş. Hemen arkadaşlar yapıyorum. Hemen arkadaşlar. Ee, Creeper var. Creeper. Nerede Creeper arkadaş? Ha, burada. Öyle. Al, hayır hayır. Çok fazla vurmadı. Tamam. Şimdi demir var mı arkadaşlar? Görebilen varsa. Ben iyi göremiyorum demir varsa da. Ç arkadaşlarını öldürdüm. Easy. Hayır. En nefret ettiğim mob. Vardı, onları mob saymayacağım. Onlar direkt canavarın tek. Oha. Ne oluyor lan? Zombi beni nasıl oradan göremedi? Hayır. Öleceğim. Arkadaşlar ölüyorum. Öleceğim. Hayır. Daha yeni başladık seriye, olmaz. Bu biraz seri olmadan bitecek. Hayır. Olacak. Bu bir seri olacak. İnanıyorum. Yes! Kapattım arkadaşlar. Her yerini kapattım. Ye şu ekmeği. Oh be. Meşale. Meşale meşale. Meşaleyi ben niye buna koydum? Al şunu meşaleyi. Oh be. Arkadaşlar bitiyordu. Ne ara bitecekti o? Oh be. Maden ne kadar tehlikeliymiş. Demir olmayan maden bu kadar tehlikeli değil. Yani.
Tuvalete gideceğim mi anneanne? Tamam.
Şimdi o ses neydi de? Bir tane ses geldi. İyi duymadım. Var. Hmm, buradan meşaleyi alıp geri mi çıkacağım diyeceğim. Canım daha dolmamış. Biraz dikkat etmeliyim. Şuradan hemen bir bakıp geri kapatabilir miyim abilerim? Ablalarım. Hemen geri kırıp geri koyacağım. Hadi kolay gelsin. Önümde iskelet bekliyordu. İnşallah görmüşsünüzdür. Onu keseceğim. Taktım ona kafaya, onu keseceğim. Parçalayacağım onu. Gel buraya. Oha! Yuh! Onu da eline aldım. Gel buraya. Gel. Öldü Ezo. Benim arkamdan bir şey vuruyordu büyük ihtimal. Çünkü kalkanım, kalkanım iskelet tut, tutmanına rağmen arkamdan beni bir şey vurdu orada. Evet, bu vuruyorum. Ne vuruyor? He. Ne oldu? Bloğun içine girdim. Niye böyle garip şeyler oluyor? İnternetten mi yoksa Herobrine mi? Ne Herobrine lan? Mod da yüklemedim doğrusu. Mod yüklesem şu ana kadar cadı. En nefret ettiğim mobs geldi. Hayda. Selam. Si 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 so si si so si sa so sa si so si sa sa. Kaç. Cadı beni gördüm. O iksir atmadan ben hadi size kolay gelsin. Ben ya oraya çıkarım. Oh be. Burası iyi. Ben buradan üste çıkıyorum abim. Abi çok zor. Ben kötü oynuyorum arkadaşlar. Daha ilk baştan kaybedeceğiz herhalde. Kaybetmeyeceğim lan. Bu madene sadece çıkacağım arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Madene gitmek daha benim için pek uygun olmadığını anladım. Ne oluyor? Bunun için ışınlamayın beni arkadaşlar. İki tane iskelet tarafından saldırıya uğruyorum. Bana doğru gel iskelet. Ben sana doğru geleceğim yoksa. Kalkanım kırılırsaydı burada ne yapacaktım acaba? Öyle Ezo. Kaç, şu bana sıkarsa ben kesin ölürüm. Sabahta hızlıca çıkalım. Burada böyle bir tane cadı falan istemiyorum hiç. Çık. Çık. Berbat maden. Ben, bence ben berbat oynadım. Maden bence berbat değil. Ben ilerisine gidemedim de. Çaktırmayın siz yine. Hmm. Ben nereden girdim madene? Buradan mı girdim? Nereden girdim? Köy burada, tamam. Köy burada demem, benim köye ihtiyacım var. Kendi evimi yapamam.
Bu yeni köy diye çok mutlu olmuştum da yeni köy değilmiş ya. Ah be. Yeni köy olsa. Ha, patates niye yarım can doyuruyor ya? Gerçi çiğ patates, onu keşke pişirseydim. O da aklımdan geçmedi. Biraz şeylik var. At! Aa, orada eğer vardı. Keşke onu alsaydım. Ama at ne yer ki? At elma yer. Ya boş ver, evcilleştirmeyeceğim ya. Hiç uğraşamam. Dur, yanlışlıkla suyun içine baktım. Bak. Ne oldu az önce? Koyunun içinden koyun çıktı. Hem de büyüyerek. Dur, anlatamadım. Çok saçma anlattım. Korkun. Ben eskiden bu zile basınca bunlar evlerine kaçıyorlarmış. Ben şey sanıyordum. Zilin etrafında toplanıyorlar sanıyordum. Hala öyle olabilir ama ben emin değilim. Bari ben bir, bir yere gidip geliyorum. O zamana kadar bir yemeğimi yiyeyim de. Arkadaşlar biraz bekleyin. Hemen ben bir yere gidip geliyorum. Siz beklettiğim için özür dilerim. Gel arkadaşlar. Hemen bir su içmem gerekti. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Gece olmuş mu olmamış. Şimdi arkadaşlar ben sadece köy arayışına çıkacağım. Diğer bölümde de arkadaşlar, yani bu bölümü ölmezsek inşallah. Diğer bölümde şöyle yaparız işte. Ee, madene ineriz. Zaten ben kendi evimde kasılırım. Yani dur. Zaten şu anda da kendi evimdeyim, dur. He işte yani video dışında da size kasılırım, gösteririm. Eğer de açmışken alayım da. Bir uyuyayım. Sonra o atlara bakayım. Hatta şimdi mi gidip baksam? Çünkü bunlar yok olabilir Minecraft. Minecraft. Dur nasıl söyleniyordu? Minecraft. Herhalde böyle. Hmm, şimdi hemen şuradaki yatağa koyalım. Arkadaşlar skinime on üzerinden kaç veriyorsunuz? Şöyle göstereyim. Kitsune maskesi. Adı Kitsune miydi emin değilim. Sonra bir de şey var. Alevli alma alevi. Ne oldu az önce bir şey? <sighs> Hmm. Bir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Çaktırmayın. Vay. Ee, hiçbir şey görmediniz arkadaşlar. Hadi videomuza devam edelim. Ee, hmm, bari. O zaman arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Video çok uzun oldu. Zaten daha yeni bir kanalız. Çok güzel bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, başka böyle sunuculara falan girebilirim isterseniz. Sunuculara girmemi isterseniz yorumlara bakın arkadaşlar. O zaman hadi bay bay. Yani başka videolar isterseniz şey işte çekeriz arkadaşlar. Öyle. O zaman diğer bölümde görüşürüz. Ne oluyor? Rüz.